Merhabalar, Büyük Beyaz Filo'ya hoş geldiniz. Arkadaşlar iki bin yirmi ikinin Ağustos ayını bitirmek üzereyiz ve World of Warships'e en son eklenmiş olan premium gemi ekranda görmekte olduğunuz sekizinci seviye İngiliz ağır kruvazörü olan Hampshire veya Hampshire, nasıl söylemek isterseniz. Hampshire oyuna her ne kadar bir premium gemi olarak eklenmiş olsa da eklenme konsepti biraz garip. Çünkü bu videoyu yaptığım an olan iki bin yirmi iki Ağustos itibariyle bu gemiyi sadece iki farklı çeşitte elde edebiliyorsunuz. Ki bunlardan ilki altı yüz küsür liralık bir pakete tek seferde para harcamak suretiyle, bir diğeri ise işte bilmem kaç küsür aşaması olan ve her bir aşamasının bin doblonla açılabildiği başka bir paket ki bu pakete giderseniz işte her bin doblonda bir bu gemiyi şans eseri yakalayabilme ihtimaliniz var ki ikinci veya üçüncü denemelerinde yakalayabilen arkadaşları duyduk ve gördük. Gel gelelim bu gemiyi tek başına almak isterseniz alamıyorsunuz. Bu gemiyi yani Hampshire'ı tek başına alabilmek için iki bin yirmi üçün ilk altı ayında herhangi bir ayı beklemek zorunda kalacaksınız. Wargaming benim anladığım kadarıyla bu geminin tıpkı Şampanya veya Cheshire gibi biraz özel kalmasını istiyor olabilir. İşin tarih kısmına girmek gerekirse böyle bir gemi hiç inşa edilmedi. Ancak World of Warships oynayanlarınız yedinci seviye İngiliz ağır kruvazörü olan Surrey'e baktığınız zaman bir benzerlik göreceksinizdir. Bunun sebebi de şu. Bu Surrey dediğimiz ağır kruvazörler tasarlanmış ancak inşa edilmemiş bir ağır kruvazör sınıfı. Gel gelelim bunların tasarlanma aşamasındaki konseptlerden biri de bu iki yüz üç milimetrelik iki adet top barındıran taretlerden dört tane değil de beş tane bulundurabilecek bir kruvazör konseptiydi ki o da World of Warships'e görmekte olduğunuz üzere Hampshire olarak yansıtılmış durumda. Gel gelelim Hampshire ağaçlarda yer alan İngiliz ağır kruvazörlerinden hayli hayli farklı bir gemi. Neden? Çünkü arkadaşlar Hampshire'ın ana bataryası sadece ve sadece delici mermi sıkıyor. Tıpkı İngiliz hafif kruvazörleri gibi. Yani patlayıcı mermi sıkıp patlama hasarı veyahut yangın hasarı verebilme kabiliyetine sahip bir kruvazör değil. Gel gelelim Hampshire'ın delici mermileri delici oldukları için gelişmiş deliş açılarına, kısa bir uçuş süresine ve kısa fünyeye sahip. Dolayısıyla bu delici mermilerle özellikle destroyerler ve diğer kruvazörlere çok güzel hasar verebiliyorsunuz. Muazzam et hasarı verebilme kabiliyetine sahip. Gel gelelim boşluklu zırhlara veyahut eğimli zırhlara sahip kruvazörlere köşk atmakta bir hayli zorlanıyor. Çünkü bu mermilerin olayı et hasarı vermek, köşk atmak değil. Ama et hasarını destroyerlere bile hallice verebildiği için size çok zevk verecek manzaralar yaratabiliyor. Çünkü delici mermiyle destroyer haklamak kadar <laughs> sıra dışı bir şey bu oyunda az rastlanan bir durum. Arkadaşlar, Hampshire'ın delici mermileri var, patlayıcı mermileri yok dedik. Hampshire'ın birbiriyle çelişen bir başka niteliği de zırhında. Çünkü zırhında iki tane nitelik var ancak ikisi de birbiriyle çelişiyor. O da nedir? Görmekte olduğunuz üzere yirmi beş milimetrelik devasa bir burnu var. Ki bu yirmi beş milimetrelik burun şu anlama geliyor. üç yüz seksen milimetre, yani on beş inçe sahip zırhlılar, atıyorum Bismarck, işte Fransızlar falan. Burun dönseniz bile açı maçı dinlemeden haşırt diye delecek ve delmesi durumunda da şuraya isabet edebilecek mermiler köşk atabilecek. Ama şuraya dikkat. Bu ne? Aga bu köşk. Bakın. Hemen şöyle kaldıralım. Güvertesi gördüğünüz üzere otuz milimetre, bir kruvazör için fena sayılmaz. Ancak geminin köşkü bu. Geminin burnu devasa ve her yerden deliş alabilecek iken geminin köşkünü görebilmek için mikroskop lazım. World of Warships'te en küçük ve isabet etmesi en zor köşklerden birine sahip kruvazörlerden biri Hampshire. Bu gemiye köşk atmak gerçekten çok büyük bir şans ve marifet. Dolayısıyla her ne kadar burnu büyük olup et hasarını çok alabilen bir gemi olsa da öyle tek bir zırhlı salvosuyla on tane köşk atıp havaya uçacak bir gemi değil. Dolayısıyla ilginç bir direnebilme ve dayanıklılığa sahip bu gemi. Şimdi zırhını size gösterdim. Peki bu geminin diğer nitelikleri ne? Arkadaşlar, Hampshire'ın bir diğer niteliği <laughs> sekizinci seviyenin tüm ağır kruvazörleri arasındaki en yavaş ağır kruvazör olması ki bu yavaşlığı da esasında çok büyük bir dezavantaj iken manevralarda çok büyük bir avantaja dönüşüyor. Çünkü bu gemi dönüş esnasında çok büyük bir enerji kaybına uğruyor ve enerji kaybına uğradığı için dönüş manevrası sırasında hızlı bir şekilde dönüş halkasının dışına savrulmak yerine olduğu yerde durup yavaşlıyor. Dolayısıyla Hampshire'la size sıkılan zırhlı mermiler olsun, size atılan torpidolar olsun, size sıkılan herhangi bir düşman bataryasının mermisinden, torpidosundan kıvırmak şaşırtıcı derecede kolay. Bu gemi yavaş olmasına rağmen muazzam bir şekilde dans edebiliyor. Dolayısıyla oyunda eşi benzeri olmayan bir ağır kruvazör diyorum ben buna. Şimdi olur da bu gemiyi paketlerden çıkarmışsanız, şans eseri veyahut gidip altı yüz sekiz yüz küsür liralık paketi almışsanız, Ekipmanlara geldiğinizde benim tavsiye ettiğim ekipmanlar şunlar. birin biri, ikinin ikisi, üçte tıpkı nişan alabilen her şeyde olduğu gibi üçün dördü. dörtte bu bir İngiliz kruvazörü olduğu için hızlanmaya zaten veremiyorsunuz ki zaten hızlanma yavaşlama olayını eğer sis basabilen gemilerde veriyorduk. Bunda sis olayı da yok. Dolayısıyla dönüşe veriyoruz. Beşinci de bu bir kruvazör olduğu için ve İngiliz kruvazör olduğu için gizlenmeye veriyoruz. Çünkü kendi seviyesinin en iyi gizliliklerinden birine sahip olan bir kruvazör bu. Hampshire'ın olayına geldiğimizde gördüğümüz bir İngiliz hidroakustiğine sahip olduğu üç buçuk kilometre torpido tespiti, beş kilometre gemi tespitine sahip. Defansif hava savunma modülü var. Gel gelelim hava savunması iyi mi? Ee, yani çok aptal bir uçak gemisinin uçaklarını çok rahat bir şekilde düşürebilirsiniz ama akıllı bir uçak gemisi sizi düşürür. Ancak son olarak Hampshire'da gözlem uçağı veyahut avcı arasında gidip gelebiliyorsunuz ki Hampshire'da benim tavsiye ettiğim kesinlikle ve kesinlikle gözlem uçağı almanız. Çünkü bu geminin bir İngiliz kruvazörü olmasına rağmen mermi uçuş hızı yüksek olduğu için, yani mermiler bir İngiliz'e nazaran hızlı gittiği için zaten iyi olan menzilini daha da uzattığınızda her halükarda gemiden aldığınız verimi arttırıyorsunuz. Çünkü menzil uzasa dahi mermilerin hızı sebebiyle isabet ettirebiliyorsunuz. Dolayısıyla menzil uçağı tavsiye ediyorum. Kaptan becerilerine geldiğimizde ise benim tavsiye ettiklerim bunlar arkadaşlar. Son gayret, öncelikli hedef, adrenalin patlaması, gizlenme, ondan sonra da ağır delici mermiler. Geriye kalan sekiz puanda ne yapılabilir diyecekseniz cam basamadığınız için bunlara vermek bence boşuna. Torpido menzili her ne kadar uzun olsa da bu gemiyi torpido bot olarak kullanmak saçmalık. Dolayısıyla benim gördüğüm en makul kaptan becerileri bu gemi için radyolokasyon ve outnumbered. Yani bunun Türkçesini tam hatırlamıyorum şimdi ama yani bire karşı fazla kaldığınızda ana bataryanın mermi dağılımını yüzde on düşürüyor ve gemi hızını yüzde sekiz arttırıyor ki Hampshire'da yüzde sekizlik bir hız arttırımı çok hayati bir avantaj haline geliyor. Çünkü az önce ne dedim? World of Warships'te sekizinci seviyenin en yavaş ağır kruvazörüyle karşı karşıyasınız. Arkadaşlar limanda bu gemi için diyeceklerim şimdilik bu kadar. Size bir maç örneği göstereceğim. Ama ve lakin bu gemiden bir tane hediye edebilme hakkını verdi Wargaming bize. Dolayısıyla bu videonun kabul edilmesi halinde bir kişi bu gemiden bedava kazanabilecek. Bunun için de yapmanız gereken tabii ki videonun altına bu gemiyi nasıl bulduğunuzu belirtip mümkünse kullanıcı adınızı ve kullanıcı adınızın yer aldığı sunucu serverını yazmak. Ben hemen bir maça geçip gemiyi size nasıl bulduğumu anlatayım.
Şimdi arkadaşlar burada Volkan ve Bilge ile beraber bir sekiz altı eşleşmesine düştük. üç tane sekizinci seviye gemiyleyiz. Congress, Hampshire ve Le Terrible. Şimdi aranızdan kimileri diyebilir yahu sekizinci seviye en üst gemi olarak girdiğin ve altıncı seviyeleri rahatça ezebileceğin bir maçı bize niye gösteriyorsun diye. Çünkü arkadaşlar bu gemiyi bedava verebilmek için bir an önce bir videosunu yapmam gerekiyordu ve harika bir video çıkarmak için haftalarca bu gemiyi oynamaktansa elimde çıkarabildiğim videoların en iyisini kullanıp bir an önce bu gemiyi tanıtabileyim ki şanslı bir izleyiciye bedava verebileyim ve bir insan sevindirebileyim mantığıyla hareket ettim. Dolayısıyla ben hiç konuyu uzatmadan bu gemiyi anlatmaya ve nasıl bulduğumu belirtmeye geçeyim ki Hampshire arkadaşlar oynaması çok zevkli ama oynaması hiç kolay bir gemi değil. Çünkü bu geminin özellikle iki tane özelliği var ve bu iki özellik birbirini öyle bir tamamlıyor ki bir araya geldiklerinde gemiyi yarı sakat bırakıyorlar. Bunlardan biri geminin otuz knot gibi aşırı yavaş bir kruvazör olması, bir diğeri de bu yavaşlığa ek olarak Hampshire'ın tüm İngiliz kruvazörlerinin aksine can basamıyor oluşu. Ha bir de bunları tamamlayan bir üçüncü unsur daha var ki Hampshire'ın zırhının çok ince oluşu ki özellikle yan kaplamaları ince olduğu için açılı dahi dursanız büyük kalibreli mermileri yine sektiremeyebiliyorsunuz. Dolayısıyla zırhı ince, hızı yavaş, can basamıyor. E bu geminin nesi iyi diyeceksiniz. İşte arkadaşlar burada bundan sonrası tamamen oynayan oyuncunun iyi bir kruvazör oyuncusu olup olmadığına bakar. Çünkü iyi bir kruvazör oyuncusuysanız elinizdeki kruvazörün niteliklerini iyi bilir ve onlardan maksimum verim alabileceğiniz teknikler ve taktikler uygulayarak bu gemi oynarsınız ki benim de burada yapmaya çalıştığım o. Burada bu gemiyle yapmaya çalıştığım şey ne biliyor musunuz şu an? Bu geminin gizliliğinin yüksek olduğunu bildiğim için direktman cap noktasına girdim. Bu geminin gizliliği yüksek. Bunun gibi nitelikler. Şimdi geminin niteliklerini anlatırken kendi seviyesindeki diğer sekizinci seviye ağır kruvazörlerle karşılaştırayım. Sonra da nasıl bulduğumu anlatmaya devam edeyim ki geminin ilk olayı az önce de söylediğim üzere iki yüz üç milimetrelik standart bir sekizinci seviye ağır kruvazör top kalibresine sahip olması. Ancak deli, sıkabildiği mermiler delici mermi. Patlayıcı mermi sıkıp yangın başlatamıyor, patlama hasar veremiyor. Ama sıktığı delici mermilerin e, deliş hızı fena değil, uçuş hızı fena değil. Gelişmiş deliş açılarında dahi dar açılarda delebiliyor ve fünyesi kısa olduğu için çok ince zırhlı gemilere dahi çok muazzam bir et hasarı verebilme kabiliyetine sahip.
Bu toplardan sekiz değil tam on tane var. Ve bu on tane iki yüz üç milimetrelik gelişmiş deliş açılarına sahip delici mermi sıkan toplar on buçuk saniyede doluyor ki bu sekizinci seviyedeki ağır kruvazörler arasında Wichita ve Baltimore'dan sonra en hızlı ikinci ağır kruvazör dolumu arkadaşlar. Yani Wichita ve Baltimore'un ana bataryası on saniyede dolarken Hampshire'ın on buçuk saniyede doluyor ancak bir top fazlalığı var. Buna ek olarak Hampshire'ın bir diğer avantajı da ana bataryasında on altı nokta sekiz kilometrelik bir ağır kruvazör için çok iyi olan menzili ki sekizinci seviye ağır kruvazörler arasında en uzun dördüncü menzil. Yani daha uzun menzile sahip dört tane gemi var ki iki tanesi Hipper'le Tallinn on yedi nokta yedi kilometre menzil, Charles Martel on yedi nokta altı kilometre menzil ve Prinz Eugen on yedi nokta beş kilometre menzil. Ancak Hampshire'ın ne olayı var demiştik limanda. Hampshire bu on altı nokta sekiz kilometrelik menzilini menzil uçağıyla daha da uzatabiliyor. Dolayısıyla menzil Hampshire'da asla ve asla sorun olarak yaşayacağınız bir durum değil. Gemi evet yavaş olabilir ancak bu yavaşlıktan rakibi maksimum menzilde tutmanıza yarayacak kadar uzun bir ana batarya menziline sahip olması. Yani rakip size çok uzak olacağı için size sıksa dahi mermileri size varana kadar siz çok rahat bir şekilde bir e, dönüş manevrası yapabilirsiniz. Hampshire'ın taretleri hızlı dönüyor. yirmi iki buçuk saniyede doluyor yüz seksen dereceyi ki yani <laughs> kendi seviyesinin sekizinci seviyenin en hızlı ikinci taret dönüşü arkadaşlar. Kruvazör, ağır kruvazörler arasında. Delici mermilerinin deliş hasarı düşük. dört bin üç yüz elli, hatta sekizinci seviye ağır kruvazörler arasındaki en düşük hasar. Ancak gelişmiş deliş olduğu için hasar her ne kadar düşük olsa da hasar verme oranı çok yüksek. Yani mermiler kolay sekmiyor, mermiler kolay kırılmıyor. Dolayısıyla hasarının, delici mermi hasarının düşük olması pek de his, bir şey hissettirmiyor. Böyle bir şey yokmuş gibi oynuyorsunuz bu gemiyi. Böyle bir hissiyat yokmuş gibi oynuyorsunuz. Hampshire'ın bir diğer avantajı otuz yedi bin altı yüz can havuzuna sahip olması. Yine sekizinci seviye ağır kruvazörler arasındaki en düşük can havuzu bu. Ancak tekrar ediyorum, siz aşırı uzun menzilinizden insan gibi, adam gibi faydalanmaya başladığınız zaman zaten ne bu yavaşlığı hissediyorsunuz, ne canının düşüklüğünü hissediyorsunuz, ne zırhının inceliğini hissediyorsunuz. Tek yapmanız gereken rakiple aranızdaki menzili uzun tutmak ve rakibin size sıkabileceği mermilerin havada uzun süre mesafe kat etmesini sağlayacak kadar bir mesafe yaratmak. Bu şekilde mermiler size gelene kadar zaten siz kaçış manevrasını, dönüş manevrasını yapar, o mermileri yemezsiniz.
Hampshire'ın bir diğer avantajı torpidolarının olması ve torpidolarının uzun menzilli olması ki on kilometrelik uzun bir menzile sahip torpidolar sıkıyor Hampshire. Bunlar doksan altı saniye gibi ortalama bir sürede doluyor. Torpido hasarı on beş bin beş yüz otuz üç, bu da iyi sayılır ve altmış iki knot ortalama hıza sahip bu torpidolar. Dolayısıyla Hampshire'ın torpidoları sırf uzun menzilli olduğu için bunları gereken durumlarda alternatif birer silah olarak çok rahat bir şekilde efektif anlamda kullanabilme kabiliyeti var bu geminin. Yani torpidoları sıktığınız zaman vurabiliyorsunuz. Vuramıyorsunuz diye bir şey yok. Hampshire'ın bir diğer avantajı az önce söylediğim üzere gizliliği ki kaptan becerisi ve yükseltmelerle kuvvetlendirildiğinde dokuz nokta yedi kilometreye kadar düşebilen bir gizliliği var bu geminin ki sekizinci seviyedeki ağır kruvazörler arasında en düşük dördüncü gizlilik bu arkadaşlar ve en yüksek dördüncü görünmezlik diyelim. Yani daha yüksek gizliliğe sahip kruvazörler sadece sekiz nokta sekiz ile Japon Tone. Neden? Çünkü Japon. Japon Atago dokuz nokta üç. Niye? Çünkü o da Japon. <laughs> Ondan sonra da Cheshire, Rochester ve Wichita. Onlar da dokuz buçuk. Onlardan sonra da işte dokuz nokta yedi ile Hampshire geliyor. Hampshire'ın hızı otuz knot. Yavaş dedik ancak Hampshire'ın bir olayı var arkadaşlar. Her ne kadar bu yavaşlığı bir dezavantaj olsa da Hampshire dönüş manevraları esnasında inanılmaz çabuk ve ani bir şekilde enerji ve hız kaybetme kabiliyetine sahip. Bu bir kabiliyet. Çünkü arkadaşlar bu özellikle size sıkılan mermiler olduğunda veya üzerinize torpidolar geldiğinde veya uçak gemisi atıyorum torpidocularıyla size saldırdığında çok kolay bir şekilde manevra yapıp her şeyden sıyrılmanıza yardımcı olabilen bir nitelik bu. Çünkü normal bir gemiyle dönüş manevrası yapmaya başladığınızda eğer hızınız var ise bir enerji koruyorsunuz ve bu enerji koruduğunuz enerji sebebiyle de dönüş manevraları esnasında geminiz dönüş halkasının dışına doğru savrulur. Çünkü enerji korur. Gel gelelim Hampshire'da çok garip bir şekilde dönüş esnasında bu gemi enerji kaybediyor. Çok ani ve sert bir şekilde enerji kaybediyor. Dolayısıyla da gemi dönmeye başladığı gibi yavaşlayıp duruyor neredeyse. Olduğu yerde durup olduğu yerde yavaş bir şekilde dönüyor. Hiç hızını korumuyor, hiç dışarı savrulmuyor. Dolayısıyla size sıkılan mermiler, torpidolar falan her neyse bunlara karşı önlem olarak dönmeye başladığınız zaman olduğunuz yerde dönüyorsunuz. Hiç dışarı doğru savrulmuyorsunuz ve dolayısıyla bundan dolayı çok rahat bir şekilde torpido beatler falan atabiliyorsunuz. Yani bu geminin yavaşlığı her ne kadar bir dezavantaj olsa da manevra esnasında çok büyük bir avantaja dönüşüyor.
Yani bu, o yüzden özellikle bu manevra kabiliyeti sebebiyle World of Warships'te bu gemiye benzeyen başka bir gemi olduğunu düşünmüyorum. Çok acayip. Yani böyle bir kruvazör yok. Dolayısıyla kendi çapında çok özgün bir kruvazör. Ve bu bahsettiğim dezavantajların avantaj kısımlarını ciddi anlamda kullanmaya alıştırabilirseniz kendinizi, bu gemiden inanılmaz derecede zevk almaya başlıyorsunuz ki ben, ben de öyle oldu. İlk başlarda ben bu geminin yavaşlığından, hantallığından çok şikayet ettim. Hava savunması bok gibi. Bakın yani defansif hava savunma olduğuna aldanmayın. Hava savunması gerçekten kötü. Yani bu hava savunmayla bir uçak gemisinin uçaklarını düşürebilmenizin tek yolu karşıdaki uçak gemisinin düpedüz geri zekalı olması ki e, bu maçta bunun güzel bir örneği var. Adam Enterprise'la kendini nasıl rezil edebilir onu çok güzel bir şekilde gösteriyor bize. Ne dedik? Dönüş esnasında Hampshire muazzam bir enerji kaybına uğradığı için dönüş halkası zaten küçük iken bu dönüş halkasının dışına savrulmayarak daha da küçük dönüş hareketlerinde bulunuyor. Ki Hampshire'ın dönüş halkası yine sekizinci seviye ağır kruvazörler arasındaki en küçük üçüncü dönüş halkası arkadaşlar. yedi yüz on metre. Yani daha küçük dönüş halkasına sahip sadece üç tane kruvazör var. İtalyan Amalfi ve Amerikan Wichita altı yüz seksen metre. Ondan sonra da Fransız Charles Martel altı yüz doksan metre. Dolayısıyla manevra kabiliyeti her ne kadar yavaş olsa da saçma derecede üstün bir gemi bu. Ve bu geminin başlıca savunması da bu. Yani manevra kabiliyeti.
対空砲員、
Çok küçük dönüş halkası ve dönüş esnasında çok kolay bir şekilde enerji kaybına uğraması sebebiyle savrulmadan rakibi şaşırtacak düzeyde şeyde biliyor, kıvırabiliyor. Bu arada bu bizim çalınan herhalde üçüncü killimiz oldu. Şu ana kadar altı kill olacaktı bu maçta ama kısmet olmadı. Son olarak arkadaşlar Hampshire'ın bir diğer olayı da dümen kırma süresinin dokuz nokta sekiz saniye olması ki bu daha da kısalabiliyor. Hampshire'ın dümen kırma süresi ortalama bir dümen kırma süresi. Çok hızlı sayılmaz ama yavaş hiç değil. Dolayısıyla Hampshire'la sizin temel savunmanız, temel savunma aracınız burada bahsettiğim manevra kabiliyeti arkadaşlar.
対空砲員、通常体制に移行。
Ve bir diğer temel savunma aracınız da torpidolarınız. Ki şöyle bir durum var. Arkadaşlar Hampshire'da yaşayacağınız, olur da bu gemiyi aldınız, oynamaya başladınız. Belki sevdiniz, belki sevmediniz. Ancak yaşayacağınız başlıca sinir bozucu durum, e, Vermont olmayan her şeyin sizi kovaladığı takdirde sizi yakalayabileceği gerçeği.
魚雷命中。
Dolayısıyla bu gemiyle bir rakibe yaklaşacaksanız ada arkasından yaklaşıp torpidolayarak ortadan kaldırabilme yetisine sahip olmanız lazım veya kendinize o şansı, o durumu, o pozisyonu yaratmış olmanız lazım.
当然のことだ。
Çünkü Eğer açık suda bir rakibin sizi kovalamasına kalırsa işiniz,
戦艦撃勝利が目前だ。
şöyle bir durum var.
気 を抜かずに頑 張 ら
Açık suda her ne kadar görünmezliğiniz yüksek olsa da hızınızın yavaşlığı sebebiyle herhangi bir dokuzuncu veya onuncu seviye zırhlı Vermont olmadığı sürece sizi rahatlıkla yakalıyor. Rahatlıkla görüş alanınızın içine giriyor ve görüş alanınızın içine girdiği takdirde de sizi sıkmaya başlıyor ve köşk yeme kabiliyetiniz çok düşük olsa dahi zırhınızın inceliği sebebiyle de et hasarını okkalı bir şekilde hallice yiyorsunuz. Dolayısıyla Hampshire'la açık su kruvazörcülüğü yaparken olabildiğince o açık su kruvazörcülüğü oyununu yine adalara yakın bir şekilde yapmaya çalışın ki ihtiyaç anında arkasına sığınabileceğiniz bir kalkanınız her daim bulunsun. Burada bakın Enterprise oynuyor arkadaş. Her ne kadar eskisi kadar güçlü olmasa da hala sekizinci seviyenin en iyi uçak gemilerinden biri ama ve lakin bu geminin defansif hava savunması olmasına rağmen temel hava savunması her ne kadar kötü olsa da karşıdaki uçak gemisi kötü olduğu zaman böyle saçma sapan rakamlarda uçak düşürebildiğiniz durumlar yaşayabiliyorsunuz. Yani normalde bu geminin bu kadar çok uçak düşürebilme kapasitesi yok. Hani bu manzaraya sakın ola ki bakıp aldanmayın. Hampshire'ın hava savunması iyi değil. Arkadaşlar demem o ki Hampshire çok niş bir gemi. E, kruvazör oyuncularının seveceği bir gemi. Herkesin sevebileceğini düşünmüyorum. Çünkü aşırı spesifik bir şekilde tasarlanmış. Aşırı spesifik nitelikler etrafında şekillendirilmiş bir gemi. Herkes oynayamaz diye düşünüyorum. Ancak iyi kruvazör oyuncuları bu geminin artılarından çok net bir şekilde faydalanıp bu gemiden çok fazla zevk alabilirler. Bu video için diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
あなたたちの最大の間違いは。